Bana dediler ki ah, patatesleri iyice yıkıyoruz arkadaşlar. Bana dediler ki bu patatesin şu kabukları çok güzel chips oluyormuş. Hadi bakalım deneyelim. Gerçekten dediği gibi var mı adamın? Tarifte öyle diyor. Bakalım gerçekten arkadaşlar. Tabii e, bunun kabuğu iyice yıkanmalı. Yıkadık tabii. Hepsini bunu teker teker kabuklarını soyuyoruz arkadaşlar. Gerçekten öyle bile heyecanlıyım ki gerçekten tadı güzel olacak mı bakalım. Ulan olmazsa var ya. Olmazsa kıtır kıtır oluyor adam yerken. Şimdi bakacağız gerçekten kıtır kıtır olacak mı arkadaşlar. Bu şekilde hepsini soyuyoruz arkadaşlar. Tekrar iyice yıkadık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kabukları ne yapıyoruz? Kabukları önce tuzluyoruz. İstediğiniz kadar tuzlayın. Ondan sonra arkadaşlar fırını açıyoruz, yüz seksen derece ısıtıyoruz önce. Kıtır kıtır olacak arkadaşlar, bakalım inşallah. yüz seksen dereceye ayarlıyoruz fırını. Sonra bunu, ha şunu söyleyeyim, istediğiniz baharatları katabiliyorsunuz. Kırmızı biber, karabiber. Ben karabiber yerine arkadaşlar ne diyorlar? Karabiber yerine Ben daha yararlı şeyi kullanıyorum. O da onun ismi onun ismi bir dakika arkadaşlar. Hemen bir bakayım. Karabiber kullanmıyorum çünkü karabiber faydalı değil. Onun için ben ee, hemen bakıyorum nerede. Karabiber yerine, hadi ya arkadaşım. Evet, pop, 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 bakalım. İstediğiniz baharatları katıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şöyle yapıyorum bakın. Keten tohumu. Keten tohumu o, çok faydalı bir şey. Karabiber kullanacağınıza keten, keten tohumunu direkt atmayın. Bunu şu şekilde toz şekline getiren makineler var. İsterseniz linkini yollayabilirim. Makineler var. Makinelere atıyorsunuz abi. Karabiber gibi oluyor. Karabiber faydalı değil ama keten tohumu yağı faydalı olduğu için ben onun, onun karabiber şeyinin içine koydum. Biraz da kırmızı biber arkadaşlar. Yani karabiber kullanacağınızda keten tohumunun tohumunu kullanın. Daha faydalı. Şimdi ne yaptık? Keten tohumu tozunu attık. Tuzumuzu attık. Buna biraz da yağımızı atıyoruz arkadaşlar. Tabii ki zeytinyağı, istediğiniz yağı atabilirsiniz tabii. Hiç fark etmez arkadaşlar. Yani şimdi bazıları der yok, zeytinyağı pahalıdır, carttır, curttur, yorumlara kesin yazarlar. Onun için ne isterseniz, hangi yağ isterseniz arkadaşlar katabilirsiniz. Keten tohumu isterseniz atın, isterseniz karabiber atın. Yani istediğiniz baharatı içine atabilirsiniz. Şimdi yedirdikten sonra biraz bekletiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle on beş dakika, on dakika bekletelim. Ondan sonra ne yapıyoruz? Of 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 of.
Bunun üzerine diziyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyelim. on dakika, ondan sonra dizelim. Ondan sonra kıtır kıtır yiyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde dizdik. Bunu sonra direktmen fırınımıza atıyoruz. Kızarıncaya kadar bekletiyoruz. Ondan sonra çıkarıyoruz arkadaşlar. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı yarım saat kırk dakika geçti. Şimdi çıkarıyorum arkadaşlar. Of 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 of. Of of of. Evet arkadaşlar, bu şekilde soğumaya bırakacağız. Ondan sonra kıtır kıtır yiyeceğiz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. İstediğiniz bir tarif varsa denemek için yaparım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ha, abone olmayı unutmayın ha. Hadi bay bay. Arkadaşlar şimdi kıtır sesini dinleyeceğiz. Gerçekten o ses çıkacak mı? Yoksa fake mi? Hmm, hmm. Gerçekten o ses çıktı artık arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.